Selamın aleyküm sevgili değerli arkadaşlarım. Tarihimiz 29 Eylül 2025 günlerden pazartesi, haftanın birinci günü. Eylül ayından çıkışımızın sondan birinci günü. Değerli arkadaşlarım. Nasdaq AS30 sert bir şekilde düşüş gösterdi. Herhangi bir planlı veri akışı söz konusu değil. Tatil gününe ait bir hacim ya da bir hareketlilik de söz konusu değil. Büyük ihtimalle akşam saat 8 civarında Donald Trump konuşması var. Şöyle bir bakarsak, evet. Trump'ın konuşması var saat Türkiye saatiyle 8.15'te vesaire vesaire, diğerleri fazla şey değil. Yüksek etkili zaten veri söz konusu değil. Dediğim gibi durduralım bunu. Yani belirttiğim gibi, dediğim gibi tatil gününe ait bir hareketlilik de söz konusu değil. Çok ilginç bir şekilde yaklaşık 12.000, yaklaşık pardon burası 5000'lik Nasdaq tarafında, AS30 tarafında da halen o bayağı bir ciddi salmış aşağıya.
Abi bizim keltoş açık.
17.000. Ecem'cim kapımı örter misin bir tane? Abi buna kimse anlam veremez. 16.30'da piyasa neyi bekledi, ne oldu da birdenbire salış meydana geldi. Yani şöyle bir durum var. Yalnız hani siz yabancı kaynaklarda vesaire takip ediyorsanız gayri safi milli hasıla 3.8 civarında falan geldi. Bu da Fed'in önümüzdeki aydaki yapacağı toplantıda faiz indirimini öteleyeceği anlamına geliyor gibi bir değerlendirme yapıldı ekonomi tarafından.
Bunun bir etkisi söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü şu an Türkiye'de saatler 16.30 olabilir ama New York borsası 30 itibariyle, Türkiye saati 16.30 itibariyle New York borsası açılış gösteriyor. Yani bankalar, bakın bankalar vesaire vesaire, yani bütün finans kuruluşlarının açıldığı resmi saattir. Küçük ölçekli demiyorum, büyük ölçeklilerden bahsediyorum. Dolayısıyla bu verinin yansıması 16.30 itibariyle görülmüş olabilir diye düşünüyorum. Net değil, benim kendi fikrim değerli arkadaşlar. Abi Türkiye ekonomisini geçtik. Amerikan ekonomisini takip ediyoruz. <laughs> Maalesef böyle bir durum var. Tabii bu işi sevmek lazım ya. Bu işi sevmek lazım abi. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq her zamanki gibi salakça hareketlerini devam ettirecek gibi geliyor. Yani bir yukarı bir aşağı gidip gelecektir. <coughs> Ay. Evet. Havalar soğumadan biz hastalığı kaptık abi. Bakalım. Henüz işleme girmedim. Yani en son cuma günü girmiştim. Onun videosunu ben paylaştım mı? 26, 21, 20 aynen. Bakayım abi. Evet, paylaşmışım herhalde ya. Bakarız. Neyse, çıkalım şundan. Şimdi <clears throat> 5 dakika oldu videomuzun süresi. AS 30'daydık. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq gerçekten enteresan bir piyasa. Enteresan bir şeyi var. Hareketleri var Nasdaq'ın. Pound NZD 0.1 temsili olarak açık. Arkadaşlar açık olsun. Hiç önemli değil o. Şuna geri dönelim. Vallahi bu yani şu grafikte sell yönlü aksiyon alabilecek baba yiğit var mı bilmiyorum da. Yalnız ben giremeyeceğim abi.
Net olarak onu ifade edeyim. Ben seans açılmadan önce Nasdaq ve AS30 için buy yönlü bir giriş düşüncem vardı işin açıkçasını konuşmak gerekirse. Fakat bu şekilde sert düşüş olunca tabii ki planlarımız alt üst oldu. İşleme giriş yapmayacağız. Bekleyeceğiz değerli arkadaşlar. Yani illa işleme gireceğiz diye bir petrol 63-67 değil mi? Enteresan bir şekilde memlekette de petrol fiyatları yükseliyor. Hakikaten bir bakalım abi. Şuna bakar mısın abi ya? Yani ayın kaçı bu? 23'ü. Neyse bakalım. Şu anda işleme girilmez sevgili arkadaşlar. İşleme girilecek bir pozisyon yok. Yani maalesef. Nasdaq dediğim gibi yani çok salakça hareketler sergileyen bir grafik. Bilmiyorum ya, bu Nasdaq'ı ben Nasdaq'ı artık tanıyamıyorum ya. Önceden böyle değildi sevgili arkadaşlar. Çok stabil, güzel bir hareketlilik. <coughs> Ya çok pardon tekrardan. Anlaşılan o ki dikkat ederseniz Trump'ın sahaya çıkması, Trump'ın konuşması, konuşmaya başlaması, bununla paralel olarak da piyasanın gerçekten yataya bağlaması ve saçma sapan hareketler sergilemesiyle direkt bağlantılı olarak görüyorum ben. Değerli arkadaşlar, artık bu izlenime sahip oldum. Yani bundan dolayı sıkıntılı ya bu adam. Gerçekten vallahi billahi sıkıntılı bu adam ya. Bitse de şu toplantılar arkadaş rahat etsek ya. Gidiyor AS30 çılgın bir şekilde vurdu dibe, yani herhalde bu seviyeye gelir. 28.000 piplik bir hareket değerli arkadaşlar. Oğlumdur, oğlumdur. Rahat dur.
07.05'te buy sinyali geliyor. Gidiyor. Çok da güzel trend yönünde hareket ediyor. Ama gel gelelim ki maalesef 16.30 itibariyle bütün hepsi terse dönüyor abi. Neyse bakalım arkadaşlar. İşlem fırsatı yakalayamadık. Maalesef. Fırsat oluşmadı. Son bir kere Nasdaq'a bakayım. Nasdaq'ta eğer fırsat varsa, evet, Nasdaq'ta fırsat olabilir. Nasdaq'ta ve AS30'da buy yönlü bir oluşum olduğunu ben sizlere söylemiştim. Fakat değerli arkadaşlar, bu burada kalsın. 1.5 mu girdik biz ya? Değil mi? Burada kalsın abi. Okey diyelim. Tamam, bunu kapatalım. Bu burada kalsın sevgili arkadaşlar. 5096 küsuratlardan nefret ederim. Evet. Şu anda AS30 da büyük ihtimalle yukarı yönlü hareket etmeye başladı. AS30 da büyük ihtimalle yukarı yönlü hareket ediyor. Biz 1.5 girdik değil mi? Tamam. Aslında Nasdaq'ta 3 falan girilir yani de. <coughs> Fakat kritik abi, kritik. Tabii bütün dengeleri bozdu yani. Eğri eğriye doğruya doğru konuşmak gerekirse. Bir şeyler oldu. Veri geldi. Trump bir şeyler mi yaptı? Ne yaptı? Ne etti yine bu adam? Ondan şüpheleniyorum. Bir. İkincisi, dediğim gibi gayri safi milli hasılanın Amerika için kötü gelmesi, Fed'in önümüzdeki ay veriyi faiz oranını, daha doğrusu faizleri sabit tutacağı gibi bir öngörü var. Amerika ekonomi uzmanları tarafından böyle bir değerlendirme yapıldı. Bunun bir etkisi olabilir. Trump olabilir diye düşünüyorum. Ama bakacağız, yani onun da bir değerlendirmesini yapalım. Araştırmasını yapalım. Yani bu şekilde neden bir tepki verdi? Çünkü olağan dışı bir hareketlilik sergiledi. Nasdaq ve AS30 altını çiziyorum. İkisi birden bu hareketliliği sergiledi. İşlem bitene kadar açıkta kalsın mı? Bunu alırsam bir daha da işleme girmem. Belki saat 9, 8.30 civarları tekrar bir değerlendirme yapıp işleme girebilirim. Değerli arkadaşlar. TP ne oluyor? 75 küsur oluyor değil mi? Aynen. AS30'a bakalım. Kaç dakika oldu videonun süresi? 14.28. Nasdaq AS30. Ah, uyku hali geldi ya vallahi.
Kapatsın. Biz de videonun kapatma düğmesine basalım. Saatler 16.49. Videonun süresi 16.07. Tarih 29 Eylül. Birinci iş günü. Değerli arkadaşlar. <clears throat> Enteresan. Enteresan. Hadi Nasdaq'cığım. Hadi canım benim. Elimde bir fırça var abi. Şöyle hafiften yukarıya doğru itekliyorum abi. Hadi canım içi benim. Hadi koçum. 52 50. 75 değil mi? Kaçta girdik abi işleme? <coughs> 44 geçe girmişim. Bugün işlem yok değil mi? Hadi be oğlum ya, 6 dakika oldu. Nasdaq var ya, beni geriyor geriyor. Geri zekalı bir grafik ya. Gerçekten bak. Yani insanı geriyor bu geri zekalı ya. Sinyal yok abi. Sinyal namına bir şey yok. Sistem çalışıyor mu acaba ya? 17.05. Aç bakayım şunu ya.
Sistem çalışıyor mu ya? Vallahi merak ettim şimdi. Tamam, later diyelim buna da. Working, working. Okay, okay. Sistem aktif, sistem aktif. Sunucularda problem yok. Her iki sunucuya da bakıyorum şu anda. Bir problem göremiyorum abi. Şu arkadaşın sunucusuna bakayım bir de. Ne diyor ya? Allah'ını seversen ne diyor gerizekalı ya? Ben yani 36'ya inmiş ya. Oğlum nasıl 36'ya iniyor lan? Sunucularla ilgili bir problem, uzak bilgisayara başka bir bağlantı yapıldığından dolayı kesildi diyor. Allah Allah. Ben mi bağlan? He. Yo. Ya yine bir sıkıntı mı var bu sunucularda ya? Vallahi var ya, dünya kadar para verdik gençler şu sunuculara. Problem, problem, problem abi. Problem, problem, problem. Rezil bir şey ya. Stabil yok. Benim kendi sunucularım da var. Yani ona da geçmek istemiyorum. Daha da fazla uğraştıracak beni. Çünkü sunucu işi gerçekten. Hadi be oğlum ben kapat şunu ya. Ben manuel kapatacağım. Vallahi şimdi ben manuel çakacağım abi buna. 71 70. Aha da kapatıyorum. Lan geri zekalı dondu mu ne oldu lan? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, tam zamanında donuyor lan. Aha. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ver şunu. 75.27. 75 verecek. 75. 8. Allah kapatacağım ya. Bekle Cemcim. Bekle abi. Gelecek abi. O 75'e çakacak abi. Ben biliyorum da. Abi geliyor yalnız işte. Öyle değil yani. Hadi oğlum. Tamam. Buy sinyalimiz geldi abi. Ben sunuculardan da görüyorum. Bizzat şimdi canlı canlı. Evet, buy geliyor. Sadece şu anda Nasdaq'ta buy gelmeye başladı. Yani bizi destekleyecek unsur abi. Bu bizim içimizi rahatlatan bir sinyal.
Evet, bir de kendimize bir geleydik. Hastalığımız da valla. Allah'ım, ne yaptı lan bu? Ne yaptı bu ya? Abi 39.74'ten döndün. Lan. Abi 22 dakika oldu ya, bu videonun süresini baya baya uzatıyor bu ya. Kaç dakika oldu? 44 geçe girdik değil mi abi? 44 geçe girdik. Saatlerimiz 56. 12 dakika olmuş. 10 12 dakika. Video için son 3 dakika. 25'te kapatacağım abi çünkü 300-400 megabaytlara kadar vuruyor şey olarak. Evet. Bunu versin, kapatacağım ya. Video süresinin son 2 dakikası. Bu süre içerisinde işlemi kapattık, kapattık, kapatamadık. Videoyu kapatacağım. Gereksiz videonun süresini uzatıyoruz. Ya çık oğlum yukarı adamı. <coughs> Yalnız şu anda PC'den AS30 ve Nasdaq misal AS30 kendisini şu anda düzeltiyor. Yani Nasdaq'la mücadelemiz devam ediyor. Psikolojik mücadelemiz devam ediyor değerli arkadaşlar.
Video süresinin son 15. saniyesindeyiz değerli arkadaşlarım. Maalesef videoyu burada sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Bu işlemin sonucunu nasip olursa inşallah sizlere kesinlikle atacağım. Şimdilik benden bu kadar.